Merhaba, Teknopark'a hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizler için en son teknolojileri araştırmaya ve incelemeye devam ediyoruz. Teknolojiden geri kalmak istemiyorsanız bu bölüm tam size göre. İşte Teknopark başlıyor. Bu hafta Teknopark ekibi olarak sizler için teknolojinin eğlence ve adrenalin boyutunu inceledik ve sizler için sanal küreyi, yeni nesil simülatörü ve 360 derece sinemayı test ettik ve çok eğlendik. Hazır mısınız? Artık İstanbul'da farklı teknolojik bir eğlenme şekli var. Arkamda sanal bir küre bulunuyor. Bu sanal kürenin içerisine giriyorsunuz. Sanal gerçeklik gözlüğü takıyorsunuz. Önünüze bir oyun geliyor. Elinizde silah var ve o kürenin içinde yürümeye başlıyorsunuz. Aynı zamanda oyunun içerisindeymiş gibi hissedebiliyorsunuz. Birazdan bu cihazı test edeceğiz. Ancak özellikleri neler öğrenelim. Merhaba.
Merhabalar.
Daha evvel ben bunu yurt dışında görmüştüm. YouTube'da özellikle bunun videolarını izlemiştim ama Türkiye'ye geldiğini bilmiyordum. Birazdan da test edeceğiz. Çok heyecanlıyım ve çok keyifli geçeceğine eminim. Ne demek sanal küre?
Sanal küre eskiden bilgisayarlarda oynanan oyunların, hani tuşlara basarak oynanan oyunların tamamen gerçekleştirilmiş hali. Kürenin içinde girdiğiniz zaman siz yürüdükçe küre de sizinle birlikte dönüyor ve bu size gerçekten bir yürüme hissi veriyor. Aynı zamanda üzerindeki gözlük ile, içeride gördüğünüz gözlükle her tarafa bakabiliyorsunuz, her yöne dönebiliyorsunuz. Elinizdeki silah sensörler vasıtasıyla sürekli bilgisayarla haberleşerek hangi yöne nişan aldığınızı, nereye ateş ettiğinizi sürekli takip ediyor ve oyunu tamamen gerçekmiş gibi oynamanızı sağlıyor.
Geçen hafta Teknopark programında sanal gerçeklik gözlüğünü test etmiştik. Aynı şekilde onda da sensörler vardı. Kafamı yukarı kaldırdığımda, aşağı indirdiğimde görüntü de oraya doğru yönleniyordu. Bu sistem de onun aynı şekilde mi çalışıyor?
Oldukça benzer, oldukça duyulmuş popüler bir oyun konsoluna aynı markada olan bir gözlük kullanıyoruz. En son teknoloji kendisi. Üzerindeki sensörler vasıtasıyla başınızın her yöne hareketlerini takip ediyor. Sürekli anlık olarak aşağı mı döndünüz, yukarı mı döndünüz, sağa mı, sola mı, kuzey, güney yönleri tamamen ayırıp ona göre oyun içinde de sizin aynı yönlere bakmanızı sağlıyor.
Peki şu anda ilgi nasıl? Sadece gençler mi, çocuklar mı?
Aslında gençlerden, çocuklardan çok gençlere hitap eden bir ürün. Yani 12 ve 30 yaş arasını oldukça ilgisini çekiyor. Savaş oyunları herkesin, özellikle erkeklerin oldukça meraklı olduğu bir konu. Oldukça dikkat çeken bir ürün.
Kürenin içinde yürümek zor mu ve sadece yürümek için mi tasarlandı, koşmak da mümkün mü?
Tamamen sizin yürüyüş hızınıza göre oyun içinde de aynı hızda yürüyorsunuz. Eğer oyun içinde hızlanırsanız küre de hızlanıyor. Oyun içinde de daha hızlı bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Yavaşladığınız zaman da oyun içinde de yine yavaş bir şekilde hareket etmeye başlıyorsunuz. Çevirmek aslında oldukça basit. Siz yürüdükçe tamamen ağırlığınızdan dolayı aşağıda kalmanız gerektiği için otomatik olarak küre kendiliğinden dönmeye başlıyor.
Peki kaldırabileceği maksimum ağırlık nedir? 100 kilo ağırlığında birini de kaldırabilir mi? O da oynayabilir mi?
Ürünümüz 40 kilo ile 125 kilo arası tüm ağırlıklardaki insanlara hitap ediyor.
Sanal küre şu anda sadece Türkiye'de bu AVM'de bulunuyor. Sadece İstanbul'da var. Peki örneğin sizden satın almak istiyor herhangi bir AVM veya bir şirket. Sizden bunu aldılar. Kaç saatte kurulur?
Yaklaşık kurulma süresi 5 saat civarında. 2 kişilik bir ekiple 5 saat içerisinde kurabiliyoruz. Bu ürünün aynı zamanda Amerikan menşei bir ürün. Türkiye, Türk Cumhuriyetleri, Batı Doğu Avrupa ve Orta Doğu'nun tamamının distribütörüyüz.
Burası da 3 boyutlu filmleri izleyebileceğiniz 360 derece sinema salonu. Bildiğiniz gibi değil, bambaşka bir deneyim yaşıyorsunuz. Buraya gelip bunu test etmeniz gerekiyor. Evet.
Bu sistem normal bilinen çok boyutlu sinemalar gibi değil. Tamamen yuvarlak bir yapıda. Bildiğimiz sinema sistemlerinde, çok boyutlu sinema sistemlerinde düz bir ekrana bakarsınız. O ekrandan sanki yaratıklar ya da cisimler dışarı çıkıyor gibi olur. Bizim sistemimiz tamamen yuvarlak bir sistem. Toplamda 12 projeksiyonla sağlanan bir görüntü ve birbirini tamamlayan görüntüler. Tamamı stereoskopik ses sistemiyle birlikte destekleniyor. Her yönden sesler ve efektler üstünüze doğru geliyor. Örneğin bir yaratık ekrandan sizin önünüze çıkıp etrafınızda dolaşıyor, arkanızda dolaşabiliyor. Tamamen gerçek gibi filmi filmin içinde yaşıyorsunuz.
Arbay Bey, biz buraya geldiğimizde röportaja başlamadan önce, önce bir deneyimleyin 360 derece sinemayı dedi ve bize bir korku filmi koydu. Bildiğiniz gibi değil, ben korkmam demeyin, gelip burada test edin, ondan sonra karar verin diyorum. Peki çocuklarla gelmek isteyen anne ve babalar sadece korku filmi mi var diye soracaklar.
Ayrı ayrı filmlerimiz mevcut. Her yaş grubu için ayrı filmlerimiz var. Filmlerimizin tamamı Kültür Bakanlığı'ndan değişik yaş gruplarına göre onaylı. 3 yaşından artı 15 yaşa göre değişik filmlerimiz var. Çocuklar için mesela Arılar ve Dinozorlar filmimiz var. Oldukça eğleniyorlar. Arılarla birlikte dans ediyorlar. Dinozorların yaşamlarına bakıyorlar. Çocuklara göre de filmlerimiz mevcut.
Filmleriniz o kadar gerçekçi ki röportajdan önce biz kameraman arkadaşım Turan'la burada oturduğumuzda gerçekten çok korktuk. Ben kendi yerimden kalktım, hatta kapıyı açtım çıktım. <laughs> Çünkü bir tane kadın vardı, bizi kesmeye çalışıyordu. Ben Turan'ın arkasına saklandım. Hakikaten çok eğlenceli. Hafta sonları herkes gelsin bence.
Gelmek isteyen herkesi son teknoloji cihazlarla donatılmış bu eğlence merkezimize bekliyoruz.
Yeni nesil simülatör sistemini tanıtacağız sizlere. Eğlence merkezlerinde gördüğünüz simülatörlerden bambaşka.
Evet, görmüş olduğunuz sistem arkamızda dönüyor şu anda da. Bildiğiniz çok boyutlu sinemalar gibi ya da bildiğiniz standart simülatörler gibi değil. Onlarda sadece yatay yönlerde, ileri geri yönlerde hareket var. Bizim gördüğünüz gibi simülatörümüz 360 derece dikey ve yatay olarak her yöne dönebiliyor. Ve içeride size gerçek bir roller coaster deneyimi yaşatıyor. İçeride dönerken tüm G kuvvetlerini, tüm basınçları, tüm dönüşleri tamamen gerçekmiş gibi hissedebiliyorsunuz.
Baş dönmesi yapıyor mu?
Baş dönmesi, iç bulantısı kesinlikle yapmıyor ama oldukça heyecanlı bir cihaz. Hatta içeride bir acil durum butonumuz var. Binen her 100 kişiden ortalama 10 tanesi dayanamayıp içeride durduruyorlar.
Peki içeride bir video kamera var mı? Daha sonra izleyebiliyor muyuz bizim o çılgın halimizi?
Evet, aynı zamanda hem canlı olarak dışarıdan arkadaşlarınız sizi izleyebiliyor hem de 4 dakika geriden oynatan bir sistemle çıktığınız zaman kendi görüntülerinizi izleyebiliyorsunuz. Ayrıca isterseniz görüntülerinizin kaydını CD olarak da alabiliyorsunuz.
Teknopark tam gaz devam ediyor. Şimdi sırada teknoloji ve bilim dünyasından ilginç haberler var. Bir Amerikalı mühendisin 7 yılda geliştirdiği tek tekerlekli motosiklet nihayet satışa hazır. 13 yaşındaki Amerikalı bir kızın peçeteye çizdiği taslak ile başlayan tek tekerlekli cihazın macerası sona erdi. Oldukça pratik ve kullanışlı olan bu tek tekerlekli motosikletle trafiğin de oldukça rahatlaması planlanıyor. Test sürüşlerini başarıyla tamamlayan Amerikalı mucit cihazı Amerikalı gazetecilere denetmeye başladı bile. Cihazın dengede durmasını jiroskop ve ivme ölçerler sağlıyor. Cihaz alışılmışın dışında olduğu için onu kullanmanın da biraz deneyim gerektirdiği belirtiliyor. Tabii buna ek olarak motor ehliyetinizde olması şart. Saatte 35 km hıza çıkabilen motosiklet tam şarjla 50 km yol yapabiliyor. Cihazın ağırlığı ise 72 kilo. Özel çelik iskeleti ve led farları ile motosiklet oldukça şık gözüküyor. 2014'ün ikinci çeyreğinde satışa çıkacağı belirtilen 6.000 dolarlık fiyat etiketine sahip cihazın ön siparişleri alınmaya başlandı bile. Bilim kurgu filminden çıkmış gibi gözüken bu tek tekerlekli motosikletlerden sıkça yollarda göreceğiz gibi gözüküyor. Alman mühendisler bir akıllı sörf tahtası geliştirdi. Peki bu tahtanın nesi akıllı? Bu tahtanın özelliği durgun nehir ve göllerde de ilerleyebiliyor olması. Sörf yapmak istiyorsunuz ancak o gün rüzgar ve dalga yok. Elektrikle çalışan bu tahta dalganın olmadığı yerlerde kendi dalgasını üretiyor ve hızla ilerleyebiliyor. Saatte 35 km hıza çıkabilen tahtaya 5 kW'lık bir motor entegre edilmiş.
Dalgasız suları algılayan tahta tam 25 dakika kendi kendine yol alabiliyor. Tabii gideceği yönü sörfçü sağlıyor. Yaklaşık 8 kilometre yol alan tahta Almanya'da düzenlenen tekne fuarında yoğun ilgi gördü. Tahtanın üzerinde hız ve performans gibi bilgileri gösteren bir LCD ekran bulunuyor. Akıllı sörf tahtasının 9000 dolardan satışa çıkacağı belirtiliyor. Şimdi sırada anne ve baba adaylarını ilgilendiren güzel bir haber var. Bir Amerikalı teknoloji şirketi hamile kadınlara 4 boyutlu ultrason taraması yaparak doğmamış çocuklarının 3 boyutlu yazıcıdan çıkmış fetüs halini veriyor. Şirket 3 boyutlu yazıcılar sayesinde doğmamış bir bebeğin sonogram kayıtlarından bir benzerini üretebiliyor. Firma bebekleri normal, yarım ve küçük olmak üzere 3 boyda üretiyor ve fiyatlar 600-700 dolar arasında değişebiliyor. Üretilecek bebeğin cilt rengi de aileler tarafından seçilebiliyor. Şirketten gelen açıklamaya göre özellikle ünlülerin bebeklerini kopyalatıp hediye ettiği belirtiliyor. Hatta bebeğinizin 3 boyutlu halini anahtarlık şeklinde bile satın alabiliyorsunuz. Bu hafta Teknopark'ın çok özel bir konuğu var. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın teknoloji ve inovasyon danışmanı Steven Brobst ile keyifli bir teknoloji sohbeti gerçekleştirdik ve hepinizi yakından ilgilendiren bir şey söyledi. Dedi ki Gmail'den e-mailleştiğinizde veya Facebook'ta arkadaşlarınızla özel mesajlaştığınızda işte bütün bunların içeriği okunuyor dedi. İşte detaylar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın teknoloji ve inovasyon danışmanı Sayın Steven Brobst bizlerle birlikte İstanbul'u ziyaret ediyor bugün ve sadece Teknopark programına konuk oluyor. Bize kendisine çok teşekkür ediyoruz. Welcome to Turkey, sir.
Thank you. Always a pleasure.
Yeah, thank you for being in Teknopark again. So how was your trip? Where are you coming from today?
I'm coming from Thailand, actually, where it's much warmer than it is here in Istanbul.
And today was snowing, of course. You should come maybe in summer again.
I will definitely come in summer again.
Last week in Teknopark program, we tested the Google Glasses and also the augmented reality glasses. I want to know what was the latest technology that excited you most?
For me, I think a very exciting thing is using technology to improve healthcare. So sensor technology where each individual can personally measure their body weight and blood sugar level and heart rate and so on, and the data gets captured and put into the cloud for personal access and personal improvement and gamification. This is very interesting use of technology because today there's a lot of sensor technology in automobiles. Automobile is better instrumented than the human body, which I think is not the right priority, right? The human body is more important, but we spend more money on our cars than on ourselves. It doesn't make sense. So this sensor technology is very interesting to me.
And I'm always curious about what's going to be the next big thing. And every year I have new ideas, but of course you're in the sector, you must know better. What do you think, like in 5 years, maybe there will be a technology that we cannot even imagine, or maybe a technology that was in the sci-fi movies right now. What do you think?
Well, I think that 5 years from a technology point of view, this is like ages. You can't even imagine what will happen in 5 years. But certainly this sensor technology that we're talking about is going to play a big role. In the same way that today airplanes are largely flown without humans, tomorrow you will see cars driven without humans, right? In Spain and in California, they've already had test drives of this technology, and this will continue. And for me, this will be great because, you know, in Istanbul, the traffic is always bad. <laughs> And so it's much easier if you have no driving required to go down these roads.
They put like sensors on my forehead, like here and here, and then I played a car race, and I was only thinking about the car going fast or left and right. Do you think that in the future, we will be able to control people, but not control, maybe it's too science, <laughs> sci-fi. Like I will be able to tell you without talking with my brain signals any message.
I think it is possible because the brain waves can be converted into signals, and then using wireless technology, my brainwave signals can be then transferred to you and then communicated to you, and then of course you can talk back in the same way. This technology already exists today, but at very sort of limited, in very limited forms. But they have tested this technology, but for very simple communication, not very complex. But in 5 years, many things can happen.
So let's talk about now about electronic surveillance, because now everybody's talking about that. They are saying that because for national security, NSA is spying on everybody, like ordinary people on Facebook, on Twitter, etc. Of course, I'm messaging. I wrote you a message on Facebook, for example, last 2 days ago. Like, is it being spied? Is it being read by other people right now?
Well, it's interesting. The data is generally not being read by other people, but it is being read by essentially machine data mining technologies. And we use the word spy, but spy infers that you don't know that it's being read. But I think anybody who uses Facebook or Google, you should be aware that, of course, that data is being read, right? And that's the point. This is a free service. You're trading your data for the freeness. If you use Gmail, I guess you use Gmail, right? You write an email to your friend, you get Gmail for free. Well, there's nothing for free. <laughs> The trade is that Google will analyze the content of the email and know that you were talking to your friend about taking a holiday in Spain, and then you'll have ads for hotels in Spain. Now, no human will read that, but there will definitely be machine data mining programs that will read that, and then it will target the ads more effectively. So in trade for a free service, your data is read by a computer system.
That's the reality.
But also maybe for they are also catching maybe like some words like terrorism, or if I read any other words like that, I'm sure everybody's controlling that maybe also in Turkey, not only America, not only United States. Is it true? Like in my mail, if I wrote terror or another words.
Well, generally speaking, if you're using, for example, if you're using Mail with Gmail, probably Google isn't really focused on this aspect of it.
No.
But that email, if it is being watched by an anti-terrorist like the National Police in Turkey or the US or wherever, sure, they're going to look for those kinds of keywords, and that technology has clearly been developed. Now, that requires that the security agency has a court order in most countries in order to have access to that data. Generally speaking, they can't access anybody's data, but only people who are suspicious people.
Yeah, <laughs> of course.
But how wide you cast the net of who are suspicious people, that's a point of debate, of course.
And also, I'm very curious. It's very making a scientific question again, maybe, but it's like we see it in the movies. Is it possible that, like, how likely is possible that internet will be shut down one day? Is this possible?
Well, the internet is a highly distributed system. So parts of the internet can be shut down, but to shut the whole thing down would require a very, very sophisticated attack on <laughs> many fronts all at the same time. So the internet is really very robust, so it's unlikely that it would be shut down. But I do know that there are talks of what I would call private internets, call it intranets, and the intranets can be protected from outside attacks, and so for military purposes and so on, they generally don't use the public internet, they use a private version of the same technology.
Oh, interesting. At the beginning of my interview, I presented you to my viewers that you are a science and technology advisor of Barack Obama. And of course, we are curious now to be an advisor of a political person, of a big personality. How does it be? Would you tell him, for example, what does he ask you?
Well, it's really, I think of it not as an advisor exactly to a person. He is the sponsor. It's the President's Council of Advisors on Science and Technology, but it's really for the US citizens that it's done. And so his initiative for us is, I want to improve quality of life in these different areas. I want to improve quality of life in education. I want to improve quality of life in transportation. I want to improve quality of life in digital protection. I want to improve quality of life in all these different areas. And our recommendation, so it's a council of advisors, not me individually, but it's a dozen people, mainly from university professors, but also from industry. And it's our job to make recommendations of what investments in technology should be made in order to improve quality of life.
So his questions are really around specific areas where he wants to improve the life of a US citizen. And then our goal is to say, these are the technologies that you should be investing in. So we recommended investing in, for example, big data analytics for sensor technology. We recommended investments in improving the software engineering so that we can get higher quality software, lower costs, faster, and so on. We recommend supercomputing initiatives. We recommend digital protection so that we can protect against these cyber wars and so on. Not just protect the government, but protect consumers, because consumers also have to be protected in using their credit card and private communications and so on. So all of these things are related to quality of life for individuals.
Oh, can you be an advisor, <laughs> also technology science advisor? You can tell me which subject should I do and show to my viewers this week. <laughs> Maybe <laughs> you can write on Facebook.
Absolutely.
Also, for the young viewers who is the new graduates maybe from college, they're gonna like walk on into the new career life. Can you tell us, because you're a very successful person, like 3 hot main points to be successful in like their career, their business life?
I think if you're a university student, the important thing is that university is not a trade school. University is to teach you how to think. So go to university with an open mind and learn how to think. And once you learn how to think, you can do anything you want. So that's point number one. Point number two is follow your passion, right? It will find you, right? So follow the passion, and if you get really excited about something and you really enjoy it, then success will follow. Don't pick something because you think it will be a good career, you will make a lot of money and so on. This is nonsense, right? Follow your passion. That's the way to be happy. And if you're happy, you will be successful. If you're happy with your work, you will do better work. If you're not happy with your work, if you're only doing it for the money, then you will not be successful in the end. And the third thing is pick really smart people to work with. Because if you work with smart people, you yourself become smarter, right? If you are passionate about something and you work with other people that are also passionate and also smart about something, then the water level raises. And so picking your colleagues and your mentors is very important.
Thank you very much. And we're happy to see you here again in Istanbul. Please come in summer.
I will come back all the time.
We'll go to south of Turkey. We'll take you around to historical places. Türkiye'nin ilk çağdaş ve modern sanat eserlerinin yer aldığı İstanbul Modern'e teşekkür ederiz. Teknopark'tan bu haftalık da bu kadar. Haftaya aynı saatte teknolojinin sihirli dünyasıyla karşınızda olacağız. Eğer teknolojiden geri kalmak istemiyorsanız Teknopark'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.